Cahit Hocam, ben sokaktaki vatandaşım. Bu telif işleri beni ne kadar ilgilendiriyor?
Ee, sizi iki yönüyle ilgilendiriyor. Siz e, bir insan olarak eser meydana getirebilirsiniz. E, bu nedenle sizin telif hakkınız olabilir. İkincisi, üçüncü kişiye ait olan bir eseri kullanabilirsiniz. Bu durumda da e, telif ihlali e, yapmamanız için e, bir takım önlemler alıyor olmanız lazım.
Hocam, eser dediğimiz zaman neleri kapsıyor? Ben cep telefonumdan ağacı çekiyorum. Bu benim artık eserim olur mu?
Olabilir. Eğer orada bir e, hususiyet varsa, sizin özelliğinizi aktarabiliyorsa bu e, fotoğraf e, çekim tekniği, bu eser olarak, bir e, fotoğraf eseri olarak karşımıza çıkabilir ve siz bir eser sahibi kabul edebilirsiniz.
Hocam peki nerede hakkımızı arayacağız? Benim e, X kişisi aldı fotoğrafımı kullandı ve ben bunu istemiyorum. Nereye şikayet edeceğiz? Nereden alacağız bunun hakkını?
Bir eserin eser olarak kabul edilebilmesi için herhangi bir yere kayıt tescil falan yapmanız gerekmiyor. Eseri meydana getirir getirmez eser size aittir. Yani bir kitabı yazdınız, makale yazdınız, fotoğraf çektiniz, bir müzik eseri meydana getirdiniz. Bu spontan da olabilir. Bunun için sizin e, alaylı olmanız, mektepli olmanız, e, ondan sonra aniden size ilham gelmesi, bunların hiçbir önemi yok. Fikri ürünü meydana getirdiğinizde, yasadaki koruma kriterlerini karşıladığınızda, sahibinden özellik taşıyorsa, size ait olduğu bunun ortaya çıkıyorsa, ortada bir eser vardır ve üçüncü kişiler sizin eserinize saygı duymak durumundadır. Birileri bunu izinsiz kullanıyorsa, internette veya e, broşüründe, gazetesinde, televizyonunda, orada burada, e, o zaman siz doğrudan e, bir ihtarname çekebilirsiniz veya mahkemeye gidebilirsiniz. Bu işin savcılık tarafı da var. E, ondan sonra savcıya bir şikayet dilekçesiyle süreci başlatabilirsiniz.
Hocam dünyayı kurtaracak bir fikir buldum. Fakat ben bu fikri kimsenin kullanmasını istemiyorum. Ama ortada reel bir şey yok. Bunu nasıl ispatlayacağım benim fikrim olduğunu?
Şimdi zaten telif hukukuyla, yani eser olarak ne korunuyor konusu e, insanların kafasına çok oturan bir mesele değil. Fikrin kendisini biz telif hukukuyla korumuyoruz. Koruduğumuz bizim eser. Eser ise sahibinden özellik taşıyan fikri ürünler. E, bunlar e, dış dünyaya e, bir edebi eser, mesela bir kitap, makale veya bir güzel sanat eseri veya müzik eseri veya sinema eseri olarak yansır. Burada koruduğumuz fikrin kendisi değil. Yani siz öyle bir fikir ortaya çıkartıyorsunuz ki yeni bir iş modeli ortaya çıkartıyorsunuz. Diyelim ki e, bankalardaki altın hesabı ilk defa sizin aklınıza geliyor. Daha önce yok böyle bir şey. Böyle bir fikir korunmuyor arkadaşlar. Ondan sonra e, dijital mağazacılığı ilk defa siz buldunuz. Bu fikir de korunmuyor. Alırsınız ve uygularsınız bunu. E, korunan ne? Ortaya çıkan fikri ürün, yani eserin kendisi korunuyor. Bu iki e, ayrımı bir, birbirinden iyi ayırmamız lazım.
Peki ispat ederken nereye başvuruyoruz?
Ee, ispat büyük bir sorun tabii. Ee, eğer e, siz bir şirketseniz, bir yayın evi, o, işte bir kitap düşünün veya bir yapımcıysanız, müzik yapımcısı, sinema yapımcısıysanız e, zaten süreçler var. E, I S B N numarası alıyorsunuz ve bunu basıyorsunuz, bandrol alıyorsunuz. Orada bir kayda giriyor. Yapımcılar ise e, eser işletme belgesi al- alıyor Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan. E, buralarda kayıtlara giriyor. Bir başkası, aa benim kitabımı kendi adına basmış diyorsa o zaman e, ispat meselesi ortaya çıkıyor. E, ama rutin, yani gittiniz bir yerin fotoğrafını çektiniz, e, bunun size ait olduğu meselesi, bu ciddi bir sorun. Çünkü eserlerde kayıt tescil e, kural olarak yok eserin doğumu bakımından. Oysa buluşlarda, tasarımlarda, markalarda e, Türk Patent'e gidip bir belge alıyorsunuz, tescil yaptırıyorsunuz. Telif haklarında böyle bir tescil mekanizması yok. Bu da ispat problemini doğuruyor. E, burada ben noter beyanını öneriyorum. Yani siz mesela bir T V program formatı geliştiriyorsunuz ilk defa. Yani e, Acun'un o Survivor programını ilk defa siz e, aklınıza geldi. Bunu götürüyorsunuz, noter beyanı yapıyorsunuz. O durumda bir başkası bunu alıp kullanıyorsa, siz daha sonra çünkü bunun ticarileştirilmesi için mücadele vereceksiniz. İzinsiz senden kullanıyorsa sizin telif hakkınız ihlal edilmiş oluyor.
Peki bu telif hakkı ihlal edilince e, bu işin özel avukatı mı var yoksa bütün avukatlar bu işlere de bakıyorlar mı?
E, tabii bir Türkiye'de bir uzmanlaşma ne yazık ki yok. E, fiili bir uzmanlaşma söz konusu.
Hocam illa ki size mi gelmemiz gerekiyor?
E, hayır, illa bana gelmeniz gerekmiyor. E, ama e, telif hukukundan anlayan e, meslektaşlardan biriyle bu meseleyi e, götürmeniz lazım. E, fikri mülkiyet konusu gerçekten teknik ve uzmanlık alanıdır. Bu nedenle de e, bu alanda faaliyet gösteren, bu konuda deneyimi, tecrübesi olan, bilgi birikimi olan e, avukatlarla bu işlerin e, götürülmesi adeta bir zorunluluktur. Ama hukuken böyle bir zorunluluk var mı? Hayır. Herhangi bir avukata gidip bu işleri yapabilirsiniz. Sonuçlarına katlanmak kaydıyla.
Tamam hocam, ben yine de size gelsem iyi olacak.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.